Muhterem arkadaşlar, Şeytan Ayetleri veya diğer ifadeyle Garanik konusuna devam ediyoruz. Geçen hafta konuyla ilgili rivayetleri aktarmış. Bu rivayetler üzerine bazı alimlerin görüşlerini, yorumlarını, tevillerini işlemiştik. Bugün ise Allah izin verirse bu olay tamamen uydurmadır görüşünde olan alimleri göreceğiz ve bu alimlerin neden uydurma olduğuna dair getirmiş oldukları delilleri altı maddede inşallah işlemeye çalışacağız. Öncelikle benim ilimlerimden yararlanmaya çalıştığım Üstad Tabatabai, Üstad Cafer Subhani, Üstad Mutahhari gibi alimler başta olmak üzere bütün Ehl-i Beyt mezhebine mensup alimler bu olayı kökten reddederler. Tamamen uydurmadır, aslı yoktur, münafıkların uydurmasıdır, Yahudilerin uydurmasıdır şeklinde yaklaşmışlardır ve delillerini de bu düzlemde sıralamışlardır. Ehl-i Beyt mezhebine mensup alimlerin dışında Ehl-i Sünnet vel Cemaat alimlerin de içerisinde bu olayı toptan reddeden alimler vardır. Onların önce isimlerini okuyalım, kayda geçsin.
Ebu Mansur el-Maturidi, Ebu Bekir İbnül Arabi, Kadı İyaz, Fahrettin Razi, Kurtubi, Kirmani, Ayni, Şevkani, Şehabettin Mahmud el-Alusi, Muhammed Abduh gibi alimler.
Evet, bu alimler de olayın tamamen uydurma olduğunu söylerler. Delillendirmeye geçerken de birinci maddede rivayet açısından olayı ele alırlar. Rivayetler münkati rivayetlerdir derler. Senetler münkatidir, kesiktir. Sahabeye bile ulaştığına dair şüpheler var ki bırakıp Resulullah'a ulaşsın. Sahih kaynaklar zaten bunu almamış. Dolayısıyla sahabe içerisinde bu olayı Peygamber Efendimiz'e isnat eden, Peygamber Efendimiz'den rivayet eden herhangi bir sahabe yoktur. Dolayısıyla sahih kaynaklar bunları almamıştır derler. Geçen hafta İbn Sa'd'dan aktardığımız rivayette sadece şey var. Rivayetin sonunda diyor ki, zannediyorum ki İbn Abbas şöyle demişti. Bu alimler burayı öne çekerek diyorlar ki, sadece İbn Sa'd'ın rivayetinde sahabeyle tutunma gayreti var. Ama orada da bu ifade bu rivayetin güvenilirliğine gölge düşürmektedir. Zannediyorum ki İbn Abbas şöyle dedi şeklinde ifade var. Yani en sahih, bu aktardığımız rivayetlerin içerisindeki en güçlü olan, sahabeye ulaşma ihtimali olan bir rivayet budur. Bu da bu şekilde güvenilirliğini alt üst ediyor. Öbür yandan senetlerdeki geçen isimlerin şüpheli insanlar olduğu, güvenilir insanlar olmadığı bu sözünü ettiğimiz alimler tarafından tespit edilmiştir.
Diğer yandan rivayetler arasında çelişki var. Buna geçen hafta da kısmen işaret etmiştim. Olayın vukuuyla ilgili çelişkili rivayetler var. İşte birisinde Resulullah namaz kılarken okuyor. Birisinde uykuya geçmek üzereyken okuyor. Mescid-i Haram'da oturmuş, uykuya geçmek üzereyken okuyor. Birisinde Mekke'de geçtiğini söylüyor. İlla da Mescid-i Haram'da demiyor. Yani yer farkı var, mekan farkı var, hal farkı var. Bunların hangisi doğru? Bu da belli değil. Bu çelişkilerden dolayı da yine rivayetler güvenilmez bulunuyor. Birincisi rivayet açısındandı, ikincisi de çelişkiler açısından olayı reddediyorlar. Üçüncü madde belagat. İlim ehli açısından en önemli delillerden birisidir arkadaşlar belagat. Zira belagat delili o kadar önemli ki müşrikler de belagata çok düşkün insanlar. Hani sürekli üstadlarımız kürsülerden şeyi anlatırlar ya, her peygamberin mucizeleri içinde bulundukları toplumun en üst düzeyde olduğu şeyin üstüne çıkmak şeklinde olur. Bizim peygamberimizin mucizesi de Kur'an'ın belagatıdır. Zira Peygamber Efendimizin içine geldiği toplum edebiyatın zirvesini yaşayan, şiirin, sanatın zirvesini yaşayan bir topluluktu. Müşrik Araplar da edebiyat açısından çok güçlüydüler, şiir açısından çok güçlüydüler. Dolayısıyla en güçlü delillerden birisi belagattır. Necm suresinin ayetlerinin içerisinde sözü edilen garanik ifadeleri belagat açısından sönüktür. Yani asla Kur'an'ın belagatına ulaşma gücü ve imkanı yoktur. Dolayısıyla üstadlar diyorlar ki bırakın Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi bu ifadelerin Allah'tan olmadığını fark etmemesini, o günkü sözüm ona müşriklerin önde gelenleri bu ifadeleri duyduğu zaman secdeye kapanmalarını, bu ifadelerin Kur'an'dan olmayacağını müşrikler bile anlardı. Belagat açısından olaya yaklaştığımızda bu ifadelerin ilahi kelamdan olmadığını bırakın Resulullah'ı, bırakın Müslümanları, müşrikler bile anlamalıydılar. Belagat açısından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem belagatın zirvesinde bir bireydir. Yani hem içine doğduğu toplumdan tevarüs eden belagat, edebi güç, öbür yandan peygamber olması özelinde Kur'an-ı Kerim'in diline hakim birisi olması açısından, vahyin mantığına hakim olması açısından peygamberin bu sözlerin ilahi kaynaklı olmadığını, şeytani bir şey olduğunu evvel emirde bilmesi gerekirdi. Oysa rivayetlere göre sabahtan akşama kadar bunun farkına varmıyor. Akşam sureyi Cebrail Aleyhisselam'a arz ettiği zaman Cebrail Aleyhisselam'ın ikazıyla farkına varıyor ki bunlar şirk içerikli cümlelermiş. Yani hem belagat açısından bu mümkün değil, hem zaten tevhid ve şirk açısından mümkün değil. Peygamber şirk içerikli bu cümlelerin farkına varmaması mümkün değildir. Böyle bir şeyi kabul etmenin ihtimali bile yok. Belagat delili de dolayısıyla önemlidir. Belagat delilinin ne kadar önemli olduğunun anlaşılabilmesi için Arap dilini ve Arap belagatının özelliklerini bilmek gerekiyor. O yüzden cümlenin girişine, bu maddenin girişine ilim ehli için en önemli delillerden biridir. Avam için bu belki de delil olmayabilir. Bizim gibi avamlara delil olmayabilir. Ama ilim ehli için çok ciddi bir delildir. Dolayısıyla bu İslam alimlerinin içerisinde olup belagat ilmini tahsil etmiş olanlar buna nasıl ihtimal vermişler? Burası da ayrı bir gariplik. Ondan sonraki delilimiz Kur'an'ın mantığına terstir. Okusak iyi olur.
Kur'an-ı Kerim'e göre peygamber ilahi koruma altındadır. Dolayısıyla kendi arzusuyla veya başkalarının telkiniyle sözler uydurup Allah'a isnat edemez. Ayrıca vahiyleri değiştirmesi imkansızdır. Böyle bir şey yapması halinde de şiddetle cezalandırılacağı belirtilmiştir. İsra suresi yetmiş dört ve yetmiş beş, El-Hakka suresi kırk dört kırk yedi, Yunus suresi on beş. Peygambere okutulan vahiyleri unutmaması ve kalbine yerleşmesi için vahiylerin ayet ayet nazil olduğu bildirilmiştir. Ala suresi altı, Furkan suresi otuz ikinci ayet-i kerimelerde olduğu gibi. Ayrıca ilahi buyrukları açıkça tebliğ edip müşriklerden yüz çevirmekle emredilmiş ve vahiy ile alay edenlerin üstesinden gelineceği ifade edilmiştir. Hicr suresi doksan dört ve doksan beş. Bütün bunlar Hazreti Peygamber'in vahiy alırken ve bunu insanlara tebliğ ederken ilahi koruma altında bulunduğunu ve herhangi bir şekilde vahiyler arasına yabancı bir söz karıştırmasının mümkün olmadığını açıkça gösterir. Maturidi üçüncü cilt sayfa yedi yüz otuz dokuz, Ebu Bekir İbnül Arabi üçüncü cilt sayfa bin üç yüz iki, Fahrettin Razi yirmi üçüncü cilt sayfa elli. Garanik hadisesiyle irtibatlandırılan Necm suresinin iki, dört ve on dokuz yirmi üçüncü ayetleri de bu konudaki iddiaların isabetsizliğini ortaya koymaktadır. Zira bu ayetlerde Hazreti Peygamber'in kendi arzusuna göre konuşmadığı ve Allah'a atfettiği her sözün vahiy ürünü olduğu ifade edilmiştir. Ayrıca putların ilah olamayacağı, herhangi bir fonksiyonlarının bulunmayacağı, uydurulmuş isimlerden ibaret olmanın ötesinde hiçbir değer taşımayacakları vurgulanmıştır.
Surenin yirmi altıncı ayeti göklerde bulunan nice meleklerin bile Allah'ın izni olmadan şefaat edemeyeceğini belirtmektedir. Bu sebeple İslam'ın temel ilkesini oluşturan tevhid inancına zıt düşen şirkin Resul-i Ekrem tarafından yanılarak bile olsa tasvip edilmesi, müşriklerin de putlarının değersizliğini ortaya koyan bir surenin sonunda secdeye kapanmaları makul görünmemektedir.
Evet, bu okuduklarımız kendi başına yetiyor zaten değil mi? Çok da şerhe gerek yok. Burada dikkat çekmek istediğim yer, yani bir insan yalan söylerken de biraz yakışıklı olmasına dikkat etmesi lazım. Çok yakışıksız bir yalan uydurulmuş. Zira olayın nispet edildiği merkez Necm Suresi. Necm Suresinin ilk ayetleri peygamberin asla yanılmadığını, yanlışa düşmediğini, o ne konuşursa vahiyden konuştuğunu, o vahiy de ona Allah'ın vahyettiğini belirten ayetle başlar. Ve aşağıya doğru mütemadiyen putları kınar, müşrikleri kınar, onların boş şeyler olduğunu söyler ve nitekim putperest daha önceki kavimlerin nasıl helak edildiğini anlatır. Varsayalım böyle bir sözü, garanik ifadesini şeytan bir şekilde ilka etmiş olsun. Onun hemen peşine gelen kınayıcı ayetlere rağmen müşriklerin sevinmesinin akılla izah edilir bir tarafı yoktur. E, Kur'an-ı Kerim'in mantığına ters oluşunu da zaten Risalet konusuna, nübüvvet konusuna, vahiy konusuna dair yaptığımız bütün derslerde etraflıca işlemiş olduk. Peygamberin vahyi alırken, hıfz ederken ve aktarırken, tebliğ ederken korunmuş olduğunu. E biz dersimizde bir adım daha ileri attık. Hatta dedik ki öncelikle Peygamber Efendimiz vahye nasıl muhatap oldu ki? Dolayısıyla vahiy dışı hayatında peygamberin uyanık, dikkatli, temiz, hatadan, yanlıştan, sürçmeden korunmuş birisi olduğu sabitti. Eğer öyle olmasaydı vahiy ilişkisine muhatap olamazdı. Vahiy ilişkisinin dışındaki temizliğini vahyi aktarırken ki temizliğine delil getirmiştik. Yoksa peygamberin temizliğine vahiyden delil getirmedik biz. Peygamberin temizliğine vahiy dışı sivil hayatını delil getirdik. Sivil hayatında temiz, uyanık ve dikkatli olan bir bireyin vahiy ilişkisi içerisinde sürçmesi, şeytanın oyununa gelmesi mümkün değildir. Nitekim bunu Allahu Teala şeytanın dilince aktarıyordu. Ben insanları saptıracağım, senin muhles kulların müstesna. Peygamberler muhles kulların önde gelenleri olması zaruriyeti vardır.
Yani muhles kullar derken belki peygamberlere işaret edilmiyor. Fakat sivil insanlardan muhlesin olması ihtimaline karşılık peygamberlerin muhles olması daha öncelikli gelmesi gerekir. Bu zaviyeden Kur'an mantığına ters düşmesi açısından da bu rivayet komple reddedilmesi gereken bir rivayettir. Surelerin inzal sıraları var. Yani İslami ilimler, tarih ilmi, tefsir ilmi, sebeb nüzul ilmi birçok hakikati açığa çıkarmıştır. Nitekim Necm suresi Mekki bir suredir. Mekke'de nazil olmuş bir suredir. Zaten rivayetlere dikkat edilecek olursa müşriklerin peygamberle beraber secde ettikleri rivayet ediliyor. Ve birçok alimin de yanlışa düştüğü illet burasıdır. Sahih Buhari ve Müslim'in aktardığı secde olayına takılıyorlar. Dolayısıyla bu olay Mekke'de cereyan ediyor. Oysa yine sebebi nüzul ilmine göre Hac suresi medeni bir suredir. Diyanet Vakfı'nın ansiklopedisinden aldığım bilgiye göre Necm suresi ile Hac suresinin inzali arasında en az altı sene, bazı rivayetlere göre ise sekiz sene var. Bu sekiz sene süresince peygamberin bu şirk içerikli sözlerinin vahiy gibi durması ve sekiz yıl sonra onu nesheden Hac suresindeki ayetin gelmesi mümkün değil. Bu kadar süre içerisinde o ifadelerin ayet gibi duruyor olması ihtimalini bile aklımıza ne yapamayız? Getiremeyiz. Dolayısıyla rivayet edenler bunu da hesap edememişler. Necm suresindeki bir olayı kalkmışlar, Hac suresindeki bir ayette neshetmişler. Arada sekiz yıl var. İlahi irade sekiz yıl böylesine saçma sapan bir sözü tutmaz. Bu açıdan da yine bu rivayetin uydurma olduğu şiddetle bellidir. En son peygamberlerin sıfatları açısından. Bir burada da yine şeyi kastediyor. İsmet sıfatını, masumiyet sıfatını, onların muhlesliğini, onların vahyi alma, hıfzetme ve aktarmadaki korunmuşluğu açısından da yine olay uygun görülmemektedir. Hülasayı kelam arkadaşlar, şimdi bu kadar güçlü delillerle reddedilebilir bir şey Müslümanların içerisinde nasıl varlık kazanmış, nasıl bugüne kadar gelmiş, nasıl eserlerde korunmuş ve nasıl hala bugünkü bazı alimler bunun üzerinde mantık yürütüyorlar, olabilir diyorlar. Buraları da irdelememiz gerekiyor.
Öncelikle geçen hafta bir tanesine işaret ettim. Selefin kutsanması. En ciddi ilmi ve psikolojik yanılgılardan biri budur. Önceki alimler, önceki nesil. Yani bugünkü alimler bir önceki nesil alimi kutsamış. Onlar bir önceki nesil alimleri kutsamış. Onlar nihayet gitmişler, ilk Müslümanlar sahabeyi kutsamışlar. Oysa biz defalarca derslerimizde işledik, dedik ki Kur'an-ı Kerim bize sabit kılmıştır ki peygamberin mescidinde münafıklar var. Ve bunlar azımsanmayacak kadar çokluktalar. Münafıklar ise aslen müşrik veya kafir olan insanlardır. Sureta Müslüman görülmüş bireylerdir. Peygamberin gücü karşısında teslim olmuş, çaresiz kalmış ama peygamberin risaletine inanmamış insanlardır. Bu insanlar aslen peygambere karşı mücadele vermek azmi içindedirler. Dolayısıyla konjonktürel anlamda savaşlarının farklı taktikleri olacaktır. Bu taktiklerin en başında gelen ise peygamberin şahsiyetini zedelemektir. Peygamberin güvenilmez birisi olduğunu ihsas ettirecek şeyler yapmaktır. Doğrusunu isterseniz paralel akımda yer almış, karşı savaş veren insan kalkıp peygamber güvenilmez bir insandı diyemez. Bu ifadeyi direkt kullanamaz. Öyleyse ne yapacak? Bu derse konu ettiğimiz olayda olduğu gibi bir takım argümanlar geliştirecek. İleri nesillere, daha sonraki nesillere peygamberin güvenilmez birisi olduğunu ihsas ettirmeye çalışacak. E, öbür taraftan da gerçekten inanmış olduğu halde bu tür rivayetleri kabul eden insanların sahabeye güvenmesi veya sahabeden sonraki tabiuna, tabiundan sonraki etbe'ut tabiuna, zira içine doğduğumuz kültür bu üç nesli de kutsar. Buna da Tevbe suresi ayet yüzden yola çıkarak şey yaparlar. O ensar ve muhacir ve onlara tabi olanlar. Tabiunun kutsanmasına da bu ayeti delil getirirler. Dolayısıyla bu ayetin yüz birincisine geçtiğimiz zaman da onlardan münafıklara gelince Allahu Teala daha önce umumi beyanda bir ayet buyuruyor. Daha sonraki ayette tahsise gidiyor. Usulü tefsir diliyle konuşacak olursak yüz bir yüzü tahsis eder, özelleştirir, sınırlandırır, istisna getirir. Ensar ve muhacir güzel insanlardır. Dinde öncülerdir, önde gidenlerdir. Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Burada umumi ifade vardır. yüz bire gelince Onlardan münafıklara gelince der. Bir hakikat, onlar içerisinde münafıklar var. Hem ensardan hem muhacirden. Hülasa-i kelam tahsis eder ve münafıkları istisna eder. Öyleyse bu münafıklar bir şekilde peygambere karşı, İslam'a karşı, tevhide karşı, ilahi hakikatlere karşı, Kur'an'a karşı savaş vereceklerdir. Peygamberin güvenilmez olduğunu, Kur'an'ın güvenilmez olduğunu, Kur'an'a şeytanın müdahale edebileceğini ihsas ettirecek şeyler yapmaları gerekirdi. Müslümanların gerek usulü tefsir açısından, gerek vahyin anlaşılması açısından, gerek nübüvvetin anlaşılması açısından en ufak bir yanlışa düşmeleri halinde bu yanlış kar topu gibi büyüyüp daha geniş alanlara insanı sürüklemektedir. Bu yüzden temel usul bilgileri, temel usul ilimleri çok önemlidir. İnsan öncelikle bunları halletmesi gerekir. Dolayısıyla biz nübüvvet bahsini ta sıfırdan aldık, geniş tutmaya çalıştık. Hedefimiz de buydu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.